Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Rust oynayacağız. Arkadaşlar ben şimdi gördüm böyle bir iki saat oynayayım dedim. Ev falan yapayım dedim. Maalesef gittim büyük fırın yaptım. iki saatte yaptım bunları. üç tane Thomas vardı. Dağıttık arkadaşlar. Onlar da mal gibi gidip öldü. Tek başıma kastım işte. Sonra iki üç arkadaş buldum. Sonra toplandık böyle. altı yedi kişi olduk. Şu anda bir tane oyunda galiba sadece. Şu anda mermi de basıyoruz bayağı bir. Mermi de bastık. İkinci silahımı da yapacağım. Bunun aynısından ikincisini yapacağım. Şu, şuna takıyorum. Takılıyormuş lan. Oh be. İşte arkadaşlar böyle güzel bir şekilde gelişiyoruz. Bize bayağı bir mermi bastım. Yani çok hızlı hala yapıyor mermiyi. Şeyler nerede? Allah Allah. Dinamit. Aa, bu maden makinesinin adı neydi? Hmm, on bin odun istiyor. Ben bunu yaparım da on bin odun birazcık şey yani. Oha be ya. Oha. Ne kadar şey istiyorsun evladım sen. Hmm. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak isteyen varsa Steam adresim aşağıda, Skype adresim de orada. Beni ekleyin. Bir buçuk taş. Ben bunu yaparım da bir dakika. Bu kapı tahta, ben bunu yıkamadım. Yıkmak istemiyorum boşu boşuna. Oha, seksen üç mermi oldu. Böyle arkadaşlar ben fırını bile bu sen tareti bilerek buraya koydum. Şöyle içini açıp mermiyi koyuyorsunuz. Bir dakika. Etkinleştiriyorsunuz, açıyorsunuz kapıyı, giriyorsunuz böyle kapatıyorsunuz bunu. Böyle adam herkesi tarıyor yani. Güzel bir şekilde.
Baya bir doğa mermi oluyor ya. Abi bu şeyler nasıl bitiyor anlamıyorum. Mermi basmayacağım bundan sonra. Bu kadar mermi yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir çıkalım dışarıya. Bir bomba yapsam mı yapmasam mı kararsız kaldım. Ama yapınca iyi patlatıyor mu? Çükünsüz kal. Çüksüz kal. Evet arkadaşlar. Böyle. Yapacağım lan hadi. Sizin hatırınıza. Yapalım bakalım. Tamam, mermilerden sıra gelecek. Taret Bey amca. Hop. Şöyle. Videoda karanlık çıkabilir, ben yine de açayım. Ne haber abi, kimse var mı? Oo, bu mermi de canı gidiyormuş. Dur ben bir arkana geçeyim abi. Hmm. Böyle gelip böyle önüne geçip böyle tak diye şu camına sıksam böyle gitse. Ama o lazer atıyor galiba. Göründüğü yerde lazer. Her neyse. Bu pandayı döveceğim ama. Bir arkadaş vardı burada. Ay yanlış çıktım. Arkadaşlar bundan niye kabul etmedi anlamadım. Herhalde Steam'de değil. Böyle gündüz oluyor. Arkadaşlar bu oyunda geceler kısa herhalde. Al işte sıçtık. Şimdi gidip odun kalsın, metal kalsın. Uğraştırma beni ya.
Uğraştırma beni ya. Uğraştırma. Ne yapayım arkadaşlar, mecbur. Ha, gelin. Şu kübükleri pişireyim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefon çaldı. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar size bir taktik böyle kafanızda bulunsun. Bir köşesini çekin. Şimdi böyle mouse'un orta tuşuna basarak böyle eşit şekilde her yere dağıtırsanız daha çok pişiyor. Bunu bilen biliyorsunuzdur da ben yine de söyleyeyim. Yeni başlayan arkadaşlarımız için falan. Böyle dağıtın. Hangisi al bakayım şimdi? Sen aslında. Neyse işte böyle pişirmeye başlıyorsunuz. Bakın hepsinden lan dışarı attık kürütü. Evet arkadaşlar, ee, böyle bir facia yaşandı. Hey, kömürü atıyor, anladım. Böyle arkadaşlar bunlar da atsın. Kömürü atmış. Ay Allah. Neyse. Oha, yüz dört mermi ayla alıyor. Bayağı bir mermi bastım ya. Bayağı kasılmışız. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok zaten. Gidip ev raidlesem şöyle yok. Hmm, biraz düşündürüyor ama. Şu Taret amca beyefendi. Sana birazcık mermi verelim böyle. Tamam mı evladım? Tararsın insanları böyle ta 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 diye. yüz yirmi sekiz tane sana yeter evlat. Hadi işin başına. Sen chest'leri koru, tamam mı? Kapıyı da açık bırakıyorum, adam gelirse tarasın diye böyle. Hadi görüşürüz. Şöyle arkadaşlar. Ya bu nasıl bir mermi ya? <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz hasta gibiyim. Hmm, serverde şunlar var. Bir dakika. Şimdi şuraya geçelim böyle. Kutuya. Abi yapma.
Abi yapma. Yapma. Ananı. Ya yapmayın ya. Öl ya. Şimdi açlığı da fullleyelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz fakiriz, bandajımız yok. Ya ben ne rezilsin bak. Kendi kalesini şey yapıyor. Kendi evini şey yapıyor. Benimkini boş ver. Abi bir tane koymuş, Allah razı olsun. Vay be, çok şey çıktı. Hangisi daha iyi? Selam dedim, atıyoruz. Kusura bakma. Böyle biraz kasalım. Sen gel. Şu kaliteli sen de gel. Arkadaşlar bunları böyle lazım olmuyorsa da kırın. Alın bunları, full toplayın. Botları yere atın. Yenilensin diye arkadaşlar. Bunlar yenileniyor bakın. Ben şöyle vurdum. Lazım değil, bıraktım. Bu gidiyor, yenileniyor. Bir dakika, şu kasa var. Şu kasayı atın. Mesela bu size lazım değil. Böyle atın. Diğerlerini kırın, yenileniyor zaten. Ondan sonra şey yaparım. Sen de gel. Sen de gel koçum. <sighs> Metal bıçak ağzı. Çok severim seni. Şimdi şöyle bir eve bırakalım. Bu araba niye gitmedi hala? Bak içinde unutmayın böyle arkadaşlar. Diki setine gerek yok. Evde bir chest zaten şey dolu. Hop, eve girdik. Taret amca beyefendi. O şeyleri koru lan. Sen gel. Sen gel evlat. Sen de gel. Şimdi. Sen kal. Sen gidebilirsin abi. Sana gerek yok. Bu bak sen değerlisin. Şu an şuraya. Sen gel evlat. Şunu giyelim. Siz chest'e. Sen. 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 Ve görüşürüz. Gidiyoruz arkadaşlar. Kapıyı açayım da sen koruyun. Zaten eve girse de bir yok alamaz sandıklar bomboş. Böyle koyalım. Oo. Çok iyi ki kilit var. At bey amcacım. Seni öldürsem nasıl olur? Ben sana mermi harcamak istiyorum.
Oh götten vurdum be. İşte bu. Varsa şekliniz bizim base'e bekleriz ulan. <laughs> Şimdi böyle diyorum ama gelecek biri. Atacak buraya beş altı tane roket. iki üç de C dört. Alacak tüm itemleri, fakir kalacak. Sen at amca. Sana da lazım değilsin amca. Sen gel amca. Sen git amca. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım gördüğünüz gibi. Şöyle düşük kalite basalım. üç tane üç tane. Şurada arkadaşlar gidelim güzel gene. Şurada dönüştürücü var. Ben direkt ona gideceğim arkadaşlar. Burada madenler de çıkıyor yani. Radyasyon kıyafeti bulanlar gelsin buraya. Uydu anteni burası. Bakın taşlar var. Ama ben az önce sömürdüğüm için video girmeden önce kalmamış. Variller var. Şöyle arkadaşlar buraya gelip. Nerede lan? Aa, kapamışlar. Oğlum sizi döverim lan. Böyle kapıyorlar. Yapmayın diye. Ama biz akıllanmayız. Kırık. Hadi çalışıyor. Hadi bok çıkmasın. Heh, idare eder. Oo çok iyi bak. Şimdi sevdim onu. Şimdi ben buraya geldim böyle. Şuradan. Bir dakika. Şuradan şöyle güzelce ne çıkalım. Şurada görmüş olduğunuz kutu var. Allah'ım hadi. İyi bir şey. İyi bence yani. Silah yaparız. Neyse ben bu kadar için geldim buraya. Az bir şey için. Allah'ım inşallah video uzun değildir. Bakmıyorum dakikasına. Girdim oynuyorum yani. Çünkü bayağı sarıyorum. Ben bilgisayara oturdum arkadaşlar, bir dalıyorum. on iki saat bilgisayar oynuyorum hiç aralıksız. Çiş de dahil yani. Bunu niye söyledim ben de bilmiyorum. Evimiz de çok iyi yerde, sakın patlatmayın ha. Aa zaten serverim biliyorum. Dın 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 dın. Silah feneri lazım değil, bizde var. Pandayı döveceğim ama şimdi ben senin evini patlatmaz mıyım?
O korktum lan. Bakalım sen de. Abi bunlar niye bana çıkıyor yani? Oo bak bir dakika. İki tane. Güzel bir şey bence bu. Hop alırım bir oh. Alırım bir daha, alırım bir daha. Gel evlat. Çık, çık. Sen niye düştün? Alırım seni de. Başka bir şey kaldı mı lan burada? Gitti. Evlat seni alırım. Seni alırım. Seni keserim. Arkadaşlar bu arada kırmızılardan hem petrol bir de düşük kaliteli yakıt çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Şunlar gitsin. Gidebilirsin evlat. Aa. Neyse. O odun alırım bir daha. Hadi senden de bir odun. Git. Git yok ol, kaybol. Kaybol lan. Allah. Ananı satayım. O siktir amına koyayım, o ne? Ananın ananın ananın. Ananın. O ananın. Oha helikopter var. Helikopter var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha. Onun niye videodayken böyle şey oldu? O bak dedim gelin evimizi patlasın dedim, bak video bitmedi. Geldiler patlattılar. Allah'ım ya bu kaybım var. Ağlayacağım şurada oturup. Öncelikle arkadaşlar bir videonun bir kötü videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.